Hayvana bak dedim ya.
Haksızlık etmişsin.
O dönem etmedim. Süreyi uzattı.
Haksızlık etmiş.
Tamam, etmiş olabilirim biraz.
Dışarı çıkmak istiyorum diyor. Çıkartıyorum, gidiyor zaten.
Çıkartıyorum.
Şey, parkta acık geziyor. Yalçın, sende var mı bir deplasman şehri?
Barcelona.
Neresiymiş?
Sence?
Rusya'dır.
Hanımlar eşlerini ne kadar iyi tanıyorlar değil mi?
Beni dinlemiyor. Dedim ki kemerini unutma.
Ne kadar önemli olabilir ki?
Ya o kıyafetin uygun o kemeri vardı.
Gördünüz değil mi Derya'nın kemeri ne kadar uyumsuz, saçma. Lütfen kemerlerinize dikkat edin. Abuk subuk kemerlerle bu programa gelemezsiniz. Herkes kemerine dikkat etsin.
Ya oynamasana ya!
Seyahate gidebiliyor muyuz?
Biz nişanlıyken, Ahmet benim yanımdayken böyle yan yana bir tane kız peçeteye numara yazdı ve Ahmet'e verdi bunu.
Alamadım. Nasıl tanıştınız?
Söylemesi ayıp, buradan itiraf etsem bilemedim.
Sıkıntı yok, senin söylemene gerek yok.
Hayır, söyle söyle. Romantik bir evlenme teklifi aldın mı?
Evet.
Anlatsana açık.
Herkes ağlar ama şimdi.
Nasıl oldu?
De orada ya Ahmet gözüme dünyanın en harika, en muhteşem adamı gelmişti.
Önce değildik zaten.
Sevgili seyirciler, efendim herkese merhaba. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyoruz ve Ben Bilmem Eşim Bilir olarak araba vermeye devam ediyoruz. Hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bu kadar büyük alkışın bir sebebi de şu. Bugün araba almış yarışmacılarım var. Aldıkları arabaların karşısında...
Stüdyoya hoş geldiniz. Sizler yarışmamıza hoş geldiniz. Sizler ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Ve tabii ki pek kıymetli mesai arkadaşlarım, abilerim, ablalarım, canlarım, ciğerlerim, bıclarım. Dükkana hoş geldiniz. Evet, oyunumuz çok basit ama etkili. Bende 1000 puan ve anahtar var. Arkada bir araba var ve bu arabayı kazanmak isteyen 4 çiftimiz var. 120 saniye boyunca en çok çivi çakan 1000 puanı alır. Çok basit. Çivinin tamamı girmiş olmalı. Onun dışında bir şey yok. Hazır mısınız?
Hazırız.
Siz de ilk geldiğinizde böyleydiniz. O halde hep beraber 1000 puan için tutkuyla, coşkuyla, hiç yarışmayacaklarmış gibi durmuyorlar mı? Neşeyle ve şehvetle. 5.
Alkışlar. Hadi.
Onu saymayacağız tabii ki. Tam olarak girmesi lazım. Evet bu. Bu. Daha güçlü, daha güçlü.
Hadi.
Daha güçlü vur.
Vur, vur, daha güçlü. Öyle, öyle.
Olmaz.
Vur. Yamuk tutma, sabitle ondan sonra vur. Hadi hızlı.
Bir tane daha vur onun üstüne.
Hızlı, hızlı, hızlı. Öyle. Alıştır elini hadi.
Biraz daha, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı.
Çekici daha alttan. Bırak.
Tamam. Şuna biraz daha vur, bir tane daha vur.
Bir daha.
Daha üstündekine. Üstündekine bir kere daha vur.
Sakin, sakin.
Devam, devam. Ya çok yukarıdan vuruyorsun. Tamam. Devam et.
Vur, vur.
Devam et aşkım.
Bir kere girdim, sağlam girdim.
Çok güzel aşkım, çok güzel. En önde biziz. Hızlan biraz daha.
Vur, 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 vur.
Hızlan biraz.
Tamam. Vur. Hadi bir daha.
Hızlan biraz daha. Biraz daha hızlan. Çok az daha hızlan.
Son bir dakika.
Çok az daha hızlan, tamam.
Girdikten sonra bir daha devam.
Vur aşkım, vur. Vur.
Vur, vur, şuna da vur.
Derin şu, derin şu. Biraz daha, biraz daha.
Heyecan yapma, heyecan yapma. Vur. Tamam.
Ama bana vurma.
Sakin ol. Tamam.
Tamam.
Son 30 saniye.
Ortaları hafif.
Vur vur. Vur vur. Vur vur.
Vur.
Vur aşkım.
Vur.
Dibine dibine vur vur.
Tamam aşkım hadi.
Devam, devam, devam.
Aldık bir puan aşkım. Hadi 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 hadi.
Biraz sola da vur, düz ol.
Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı, biraz daha.
Azıcık düze de vur.
Vur tamam.
Azıcık düze de vur.
Geç gerisini. Geç gerisini, geç gerisini, geç gerisini.
Azıcık düze de vur. Vur.
Vur vur. Vur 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 vur.
Ya çok ağır
Hadi.
Vur aşkım vur.
çekim.
Hadi.
9.
Bir tane daha vur, bir tane daha.
Hadi bir daha, bir tane daha hadi.
10 saniye kaldı. 5 saniye kaldı.
Hadi, hadi, hadi.
Vur ona vur, hızlı vur, hızlı vur, hızlı vur.
Vur, vur, vur.
Tamam. Al bir tane daha.
Bitti.
Kaç tane oldu?
Bilmiyorum aşkım, bakmadık ki. Boş ver, hayırlısı.
Nasıl sence?
Güzel.
Bilmiyorum.
Elim ayağım titriyor.
İlk zamanda heyecan yapmasan çok güzel gidiyordu.
Ha.
Başarılı. Hiç sektirmemiş.
Gidecekti.
Nasıl?
Yorucu.
Yorucu.
Allah.
Fena değil.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Değil.
Evet.
Değil.
Ne değil?
Ha evet tamam.
Altan sayılır.
Tamam.
Sana kaç lazım?
Ah, heyecanlandım.
15 oldu.
Tamam.
Havada girmeyenler sayılmıyor.
3, 6, 10.
Baksana.
Yardım edeyim mi?
İş kazası. Ekrana ters oluyor.
Ay kolum tutmuyor.
Aynen.
Ver şeyini.
<laughs> Bunlar şey.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ve 15.
Ötekilere bakmadık, saymadık.
Bizde de 15'li.
Gelelim bize.
O bir taneydi orada.
Ay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ah be.
16!
Bir tane daha vuramadım.
Allah.
Burası nasıl bakalım?
Ah bir heyecanlanmasaydım.
Bakalım 1000 puan nereye gidiyor?
Bizim o, bizim.
İnşallah.
Bizim.
Bir şeyle kaçırdık bence.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Evet, doğru.
Kaç? 17 mi?
16.
16 mı?
Bizim onların öyle. <laughs>
Gamze ve Derya 1000 puan.
Gamze aldı 21'i.
Çivi çakarak 1000 puanı kazandılar ve Ben Bilmem Eşim Bilir 2000 puanlık ikinci oyunla devam ediyor.
Geldi bana bir akşam telefon açıyor. Yanlış anlama, biz arkadaşız. Tabii ben o sırada gelinlik modelleri falan bakıyorum.
Adamın hiçbir şeyden haberi yok.
Çok yakın arkadaş oldu. Sonra sevgilisinden ayrıldı.
Niye ki?
Bilmiyorum o kısmını <laughs> neden ayrıldığını.
Klasman yaptım sadece.
Çekiliyorsun.
Sınıf ayırdım sadece.
Klasman sormadım. Anne yemeği mi Tuğçe yemeği mi dedim. Bırak bu işleri hadi.
30 sene bitirmiş.
Bırak. Hayır. Yöresel olarak annemin. Ancak Tuğçe'nin mutfağında gastronomik o filan. Uzatma abi. Tuğçe bunu anlamayacak kadar anlayışsız mı?
Sizin eve gidecek halimiz yok. Beraber
Nefes al, nefes. Nefes ya.
17.
Sen devam et ama.
Yalçın yaparsın. Dinlen biraz.
Direkt bana merhaba tatlım yazdı. Tatlım falan ne oluyoruz, kendine gel bakalım sen falan dedim.
Bakmayın hani burada öyle söyledi ki eve gidemez falan diye ama
Ay yürek yemiş bu ya.
buranın ortamından biraz gerilmiş, heyecanlanmış olabilir.
Gidemezsin oğlum, nereye gidiyorsun?
Sevgili seyirciler. 20 çivi çakan Gamze 1000 puan aldı. Diğer hanımlar 0 puandalar.
Maalesef. <laughs> Maalesef.
Maalesef kanayan yaramız.
Bir numarada Tuğçe ve Ahmet İstanbul'dan geliyorlar. İstanbul neresinden?
Kağıthane.
Kağıthane. 7 aydır evlisiniz.
Evet. 7 ay. Bir hafta sonra 7 ay olacak.
Aynı fikirdeyiz.
Bir hafta sonra. Romantik bir evlenme teklifi aldın mı?
Evet.
Anlatsana acık.
Herkes ağlar ama şimdi.
Herkes ağlar.
Evet.
Yönetmenim alttan da müziği dayadık mı? Nasıl oldu?
Biz Ahmet'le 10 yıl önceden tanışıyoruz. Sosyal medyadan tanışmıştık ama 10 yıl öncesinden 2 sene öncesine kadar hiç karşı karşıya gelmedik.
Ne güzel.
Sonra çok tesadüf eseri karşılaştık Ahmet'le ama 10 yıl önce birbirimizi tanıdığımızı bilmiyoruz. Yine birbirimizden deliler gibi hoşlandık.
Deliler gibi hoşlandım. <laughs> Yerde yerde ne hoşsun diye böyle.
İşte
Ben teklifi merak ediyorum.
biz çıkmaya başladık. Ahmet 4. ayda evlenme teklif etti. Bir sürekli gittiğimiz bir mekan vardı. Orayı kapatmış. Benim haberim yok ama bundan. Benim kuzenlerim şehir dışından geliyor. Bunu organize ediyor.
Organize İşler Bölümü İlker Bey.
İşte hayatımızda önemli olan 16 kişiye bir şiirin dörtlüklerini okutturuyor. Bu işte sokakta, evde, işte kuaförde, orada, burada, arabanın bagajından çıkıyor biri falan böyle. Bir de benim doğum günümde yapıyor bunu. Ve ben Ahmet'ten evlenme teklif ediyorum. Evlilik teklif etmiyor. Ben ona bir hafta süre koydum, ayrılacağım.
Anneme falan söylüyorum ya etmiyor, ben ayrılacağım yani diyorum. Annem de kardeşim de beni gaza getiriyor sürekli. Senle alay ediyor. Sen çok hafif bir kız.
Hepsini doldurdum ama İlker Bey.
Ahmet de onlara diyormuş ki
Dolduruşa getirdim hepsini.
Kim?
Tuğçe'yi...
Gazcılar kim? Gaz verenler?
Onlar yok çünkü buraya geldiğimizi kimse bilmiyor. Sadece balayı tatilinde tanıştığımız arkadaşlarımız var. Onlara söyledik. Tabii biz slide'ı izlerken falan Ahmet kot, tişört falan, sonra takım elbise giyip geliyor. İşte tek taş, güller falan.
Kostüm değiştiriyor ya evlenme teklifi.
Tabii. Bildiğiniz organizasyon ve şey işte o anda biz bir sinemaya gittiğimizde ben çok ağlamıştım Ceren'le Celal'de. <laughs> Çok ağlamıştım ben o filmde. En sonunda çıkıp söylüyordu hani.
Benim hatırladığım o komedi filmi.
Ama o sonunda evlilik teklifi bölümünde ben çok ağlamıştım. Çok duygulanmıştım orada. Bana evlenme teklif etmiyor ya.
Ha o yüzden dedin az sonra herkes ağlayabilir diye.
Ya bana evlenme teklif etmediği için kim kime evlenme teklif etse ben ağlıyordum zaten onu gördüğüm anda. Sonra o da işte Hakan Altun'un o şarkısını koymuş sonuna. Sonunda koptuk falan böyle.
Hangi şarkı?
Teklif ediyorum.
Ha.
De orada ya Ahmet gözüme dünyanın en harika, en muhteşem adamı gelmişti. Onun için söylediğim bütün kötü sözleri unuttum falan.
Neler söyledin ki? Kötü söz.
Yani.
Merak ettim, bir hanımefendi bir beyefendiye nasıl kötü bir söz söyler?
Hayvana bak dedim yani.
Part.
Gezdiriyor, tozduruyor dedim yani. Bir de
Hayvana bak, gezdiriyor, tozduruyor. Ya
Ağzından bal damlıyor mübarek.
ama bir de bir arkadaşı var.
haksızlık etmişsin.
O dönem etmedim. Süreyi uzattı.
Haksızlık etmişsin. Haksızlık etmişsin.
Tamam, etmiş olabilirim biraz.
<laughs> Ya 10 yıl dolandıran biliyorum. 7 ay, 4. ayda evlenme teklif etmiş.
Bakın İlker Bey, bir ilişkinin gidişatı o ilişkinin zaten nereye gideceğini gösterir.
Sinirlendi, sinirlendi.
İlk 3 ayda adam niyetini belli eder. 4. ayda yüzüğü takar.
Göstermemiş.
Senesinde evlenir. Yani bu böyledir yani.
Yapacak bir şey yok. El mahkum abi. Süre bitiyordu süre. <laughs>
Kıskanç mısın sen?
Yani değilim aslında. Çünkü Ahmet kıskanmamı gerektirecek bir şey yapmıyor. Eğer yapsa ne olacağını biliyor. O yüzden kıskanç değilim. Tehdit.
Ya kıskanç değil misin yani? Biz Ahmet'le seyahate gidebiliyor muyuz?
Yani gidebilirsiniz. Gidebilirsiniz. Ama yani şöyle. Ne kadar?
Sana kaç lazım?
3 günden fazla o benden ayrı kalamaz zaten. Yani siz ısrar etseniz o gelmez.
Ev kedisiyim İlker Bey. Eve bağlı kalamıyorum ev dışında.
Ya gidebilir isterse. Ama her konum yollayacak bana sürekli.
Niye güvenmiyor musun?
Tabii ki Ahmet'e çok güveniyorum. Evet, etrafa ve kızlara güvenmiyorum. Neden diyeceksiniz?
Peki konumla ne alakası var bunun? Hangi konumda olursa olsun olmaz mı? Yani konum değişince...
Hayır, gittiği yeri bana bildirecek. İşte oradan ortamdan bana resim gönderecek ki ben Ahmet'e güveniyorum da zaten.
Abi kıskanacak bir şey kaldı mı ki yani?
Ya.
Yani.
Aynen.
İşi garantiledikten sonra
Aynen.
Öyle bir şey yok.
kıskanç değilim, tamam ne güzel zaten.
Biz sadece işi bulandıran sizlersiniz. Biz sadece maç izlemeye gideceğiz.
İlker Bey, biz nişanlıyken, Ahmet benim yanımdayken böyle yan yana bir tane kız peçeteye numara yazdı ve Ahmet'e verdi bunu.
Yani sürekli
Alamadım. Alamadım.
Benim yanımda. Ben nasıl sizin yanınızda göndereyim onu?
Ya Altan ne yapacaktın diye bir sorar mısın İlker Bey?
Ve Ahmet'in yaptığı şey de bu. Ben bir şey yapmadım.
biz erkek erkeğe gideceğiz.
Tamam, gidebilirsiniz.
Tamam. Konum yollamamız seni nasıl rahatlatıyor anlamıyorum. Sürekli Milano'dan konum yolluyoruz.
Ya hayır, bana işte söyleyecek. Ben şuradayım diyor mesela. Ben sadece gittiği yeri bilmek istiyorum. O kadar.
Tamam, güveniyorsun, buna gerek yok ki, Milano'dayız. Tamam.
Benim içim rahat edecek.
Kiev, Kiev.
Ben Milano diyorum, Ahmet ısrarla Kiev diyor. Ama dert yok, güveniyorsun.
Demez.
Konum atacak.
Diyemez. Diyemez.
Kiev Cumhuriyet Caddesi'ndeyiz diye.
Diyemez.
Efendim?
Diyemez.
Kiev mi diyemez?
Diyemez. Yani diyemez Ahmet, bensiz hiçbir şey yapamaz.
Vallahi dedim.
Onu sormuyorum. Kiev diyemez mi?
Dese bile gidemez.
Biz buna halk arasında geri vites diyoruz. Çünkü kayda girdi.
Güzel yaparım.
Helal olsun. Süper, süper. Peki nasıl tanıştın?
Biz tanıştık Ahmet'le ama hiç birbirimizi görmedik. Sadece internet üzerinden konuşuyoruz. 10-11 sene önce falan. Sonra o zaman <laughs> vardı işte, üzerinden konuşuyoruz. Bir süre sonra Ahmet ortalıktan kayboldu. De yok ama benim aklımda hep böyle Ahmet diye böyle güzel bir çocuk vardı, öyle bir kaldı. Araya işte bir sürü zaman girdi, onun hayatına giren çıkan olmuş falan böyle yani. Ondan sonra
Ya bu yani ne var ki bunda?
ya hiç o konulara girmeyelim zaten. Hani siz Kiev diyorsunuz ya, Ahmet'in acaba
Bu arada Tuğçe'nin kıskanç olmadığını biliyorsunuz değil mi? Tamam, tamam. Evet.
işte 10 yıl sonra Şubat ayında ben işte bir özel bir sektörde çalışıyorum. Ahmet tesadüfen oraya geliyor. Çünkü Ahmet'in patronuyla benim patronum arkadaşmış. Ahmet'ten de patronu rica ediyor, şuraya uğrar mısın, bir şey var onu alır mısın diye. Ahmet oraya geliyor. Ahmet içeri girer girmez ben böyle ooo falan oluyorum. Bir kere onun gülüşüne hayran kalmışım çünkü hemen girer girmez böyle bir tebessüm etti. Ben de
Bir gül bakayım abi bana doğru.
Abi size değil abi. Bir bakalım.
falan dedim. Onlar da hayatımda biri olsun istiyorlar. Sürekli beni birileriyle tanıştırmak istiyorlar. Numarasını alsana falan dediler böyle. Ay dedim ne numarasını alacağım yani. Kaderde kısmette varsa döner dolaşır beni bulur. Dedim. Aradan 9 ay geçti. 9 ay sonra biz Twitter üzerinden Ahmet'le tekrar karşılaştık. Ama yine birbirimizi bilmiyoruz. Sonra Twitter'da karşılaştık.
Bütün sosyal medyayı tek tek kullanmışlar biliyorsun.
Biz ölümüne kullandık ya.
Sonra Twitter'da işte Ahmet bakıyor, bu kız diyor işte bu şirket diyor falan böyle nereden tanıyorum?
Bu kız, bu şirket, Yonca.
Yonca falan işte ondan sonra başlıyor Ahmet yürümeye.
Yürümeye derken
Ya Ahmet ciddi yürüdü ama bana sürekli böyle.
ciddi yürümek ne demek?
Ciddi yürümek şöyle hani.
Ciddi yürüyorum abi, düz yürüyorum düz.
Yani yüzü ciddi yürüyor mu?
Evet. Öyleydi yani.
Yolda yürüyor.
Evet çünkü niyeti belli yani. Sen 10 yıl önce gördün ve 9 ay önce karşılaştın kızdan hoşlanmışsın. Twitter'da da takip ediyorsun. Yazma nedenin ne senin yani? Ne olabilir? Tuğçe yanlış anlama ha, biz çıkıyoruz, buluştuk, geziyoruz, tozuyoruz falan. Geldi bana bir akşam telefon açıyor. Yanlış anlama biz arkadaşız. Kafanda bir şey belirmesin senin dedi. Ben şöyle bir kaldım.
Borcum vardı o sıralar.
Tabii ben o sırada gelinlik modelleri falan bakıyorum.
Biraz zaman kazanmak istedim.
İşte bak gördün mü? Adamın hiçbir şeyden haberi yok. O sadece ciddi yürüyor. Peki arabayı kazanırsanız ne yapacaksınız?
Gezeceğiz.
Araba kimin üstünde olacak?
Benim.
Çünkü
Başvuruyu ben yaptım. Onu ben zorla getirdim. Ben flört ettiğimizden beri gidelim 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 diyorum. O istemiyor.
İlker Bey 10 tane çivi çakamadı, araba benim diyor sonra.
ama geldi.
O da öyle olmasını ister zaten. Değil mi?
Sosyal mesaj da verildi.
İstiyorum, <laughs> istiyorum.
En çok kim puan kazandırırsa araba onun üstünde olsun. Adil bir teklif.
Olur. Sonra yine benim olacak zaten. <laughs> Sıkıntı yok.
Ahmet senin her şeyindi ya. Arabayı onunla paylaşmakta ne gibi bir sakınca var? Arabayı onun üstüne...
Hayır tabii ki onunla hayatımı paylaşıyorum. Araba ne ki yani?
Arabayı onun üstüne yapmakta ne sakınca var?
Hayır o böyle heyecan, bir heves, bir istek. Hani bir şeye sahip olmak istersiniz. O yüzden yoksa...
Ahmet senin her şeyin, Ahmet'e sahipsin. Daha neye sahip olacaksın?
İşte tamam o da dolayısıyla benimle beraber arabaya sahip olacak. Ben de onun her şeyim çünkü.
İspat ettiremezsiniz İlker Bey.
Efendim?
Ahmet farklı bir şey söylemez.
<laughs> İspat ettiremezsiniz.
Bunları çok iddialı söyleme. Yayında seyrettiğin zaman mahcup olursun.
Hayır gerçekten söylemez.
Ya Kiev konusunda yaptığın geri vitesi bir daha yapmak zorunda kalırsın.
Ama söylemez. Çünkü o bilir yani.
Allah Allah. Az önce aynı şekilde iddia ettin.
Ya İlker
Müsaade et. Bir dakika.
Ya gelmeden konuştuk biz.
Dedin ki asla Kiev demez.
Kiev olur problem burada havası değişti.
Ben de dedim ki der. Sen dedin ki asla demez.
dedi mi?
Yayında seyret, tadını çıkar bence. O yüzden
Çünkü hoşlanmadığını söylüyordu. Hani belki Brezilya falan olabilir ama.
ya bir erkek eşine Kiev'den hoşlanıyorum der mi?
Evden izliyoruz abi Kiev'leri.
Cesaret hapı olmadan böyle şeyler söylenir mi?
Eğer içeride ona yürek yedirmediyseniz bunu da söylememiştir zaten.
Kiev dememiştir yani.
Ya dediyse
Gaza gelme bir tanem yeter.
Ha?
Dedi mi demedi mi? Hadi bakalım. Büyük risk.
Siz eğer çok böyle zorladıysanız demiş olabilir ama o kendi isteğiyle demez.
Ya buradaydım, nasıl zorlarım? Allah, nasıl zorlarım ya?
Böyle benim bakmadığım zamanlarda böyle falan yaptıysanız demiş olabilir. Ama yoksa demez.
Ahmet kaşa göze Kiev'e mi gidiyor?
Dedim ama çok pişmanım şu an.
İzleyince neler olacak acaba?
Ya bir kaşta Kiev diyebilecek bir adam mı?
Benim tanıdığım Ahmetse demez ama tanıyamamışsam da bana yazıklar olsun yani. Ne diyeyim yani?
Oo Hacı sen ne yaptın? Öldürdün bizi ya.
Giderler büyük.
Ahmet bir Kiev dedin, neler oldu abi?
Son olarak sence dedi mi?
İlker Bey demedim, boş ver.
Bence demedi.
Vay başıma gelsin.
Delileri.
Ama dedi.
Çok fazla yüklenmedin mi Ahmet'e?
Yo. Hiç yüklenmedim.
Abi kolay gelsin.
Bana 10 saniye verin.
Abi Allah kolaylık versin abi.
Eyvah.
Buraya geliyorlar abi.
Yemin ederim burayı. Abi çok üstüne gitti.
Bir dakika, ben bir şey dedim mi Allah aşkına?
Yok. Yok yani.
Kötü bir şey söyledim mi? Sen Kiev'e gitmek ister misin, istemez misin?
Gitmek isterim abi. Niye gitmeyeyim ki yani?
Ha.
Turistik amaçlı olduktan sonra neden olmasın yani?
Peki o olmadıkça hani beraber gidebilir miyiz biz?
Tabii ki de gideriz. Biz bunu zaten daha önceden de konuştuk.
İsterse.
Dedim ki bak dedim Rusya olabilir, Kiev olabilir, Fransa olabilir, Milano olabilir. Her tarafa senin geniş olman lazım dedim ben ona zaten. O da tamam dedi ama şimdi burada işler değişti İlker Bey.
Eyvallah.
Burada işler karıştı.
Peki diyor ki 3 günden fazla beni bensiz kalamaz filan.